Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. on numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekilişine özel gördüğünüz gibi makinemizde seksen adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce on numara çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. on numara çekilişinde makinemiz sizler için seksen toptan yirmi iki şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. on numara çekilişinde dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Büyük ikramiye miktarımızı açıklamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilir. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. on numara çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız iki yüz doksan yedi bin yüz yetmiş iki T L. Stü-, stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatlerimiz yirmi sıfır ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve on numara çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz.
Ve makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numaramız ne olacak? elli üç, elli sekiz, dört, yirmi altı, sekiz, otuz beş, on altı, altmış dört, dokuz, beş, yirmi, on üç, iki, kırk beş, altmış, kırk sekiz, yetmiş altı, otuz dört, seksen, elli yedi, yetmiş dokuz ve makinemizin belirlediği son şanslı numara yirmi sekiz. Evet, makinemiz on numara çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. iki, dört, beş, sekiz, dokuz, on üç, on altı, yirmi, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz dört, otuz beş, kırk beş, kırk sekiz, elli üç, elli yedi, elli sekiz, altmış, altmış dört, yetmiş altı, yetmiş dokuz ve seksen. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma saat yirmide on numarayla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.